Namazdan sonra Efendi Hazretlerimiz beni çağırdı ve dedi ki Ahmet senin hakkında evliya Allah'a müracaat ettirdim. Fakat bu iş hepsini aşınca bizzat allah Teala tecelli buyurarak Ahmet'i bana bırakın. Onun işlerini ben hususi yönetiyorum. Ona kimseyi dokundurmayın buyurdu diye bana anlattı. Efendi Hazretlerimiz söylüyor böyle. Size rüya anlatmıyorum ha. Yaşanmış bir olayı anlatıyorum. Yani bu rüya filan değil. Başından geçmiş bir hadise. Ben hocamızın. <laughs> bu tefsir kıyamete kadar tasavvuf elinin elinden düşmeyecek. Bana manem böyle bildirildi. Öyle buyurdu. Resulullah bana emretti. Bunu yaz diye buyurdu. Ben Resulullah'ın emridir buyurdu bu. Ya. Rüyanda Resulullah'ı gördüm diyorum Molla Camii. Elinde bir kitap tutuyordu bana karşı uzattı. Al, al bunu al oku. Bu Mevlana'nın mesnevisidir. Manevi alemde çok kitap yazıldı ama içinde mesnevi gibisi yok dedi Peygamber ben bu gece Efendimiz'i gördüm, arkasında Hazreti Ali vardı. Bana, bana dedi ki, Molla Muhammed, o köy senin midir? Evet dedim, Ya Resulallah benim köyümdür. Hazreti Ali'ye döndü dedi, bir kazıkla buraya çak, yıkılmasın bu binalar. Daha Davutoğlu başbakan değil, Dışişleri Bakanı. Daha başbakan kim olacak diye konular bile geçmiyor. Resulullah'ın mescidinde oturuyordum, ders yapıyordum, Rüyam'da Davutoğlu'na geldim. Sırasında birim kodu yazıyor, burasında da başbakan yazıyordu. Ona başbakanlık Resulullah tarafından verilmiştir. Bütün piranın hepsini onayladıktan sonra Aleyhisselatu vesselam efendimiz en son döndü. Oğlum şimdiye kadar hadi dedim açıkla dedim açıkla dedim açıkla dedim açıklamadın. Bu dördüncü sefer tarih veriyorum dedi. Şu güne kadar bunu açıklayacaksın dedi. Ey Allah'ın Resulü ne olur dediğimde de bu sefer çok sert bir tavırla, ne istedin de verdi, vermedik, ne dedin de yapmadık dedi. Efendimizin ruhu var bak şu an. Sorabilirsin. Benden mu, memnun musun sorabilirsin. Yapmam gereken bir hizmet var mı sorabilirsin. Ayrıca eksiğim, fazla var mı sorabilirsin. Sor, Sor hocam. Şimdi Efendimiz, geldin. Muhammed Hazretleri Muhammed Efendimiz. Sor, konuş. bizim hizmetlerimizden memnun mu? Memnunum. Allah razı olsun diyor. Memnunum diyor. Benim. Benim. Benim oğlum sinusiye yapılmış bir şey var mı? <laughs> kadın yapıyor diyor. Nerede o kadın? İstanbul'da mı? Dışarı. <laughs> Anne tarafından bir kadın. bir kadın. Kim var? kayınvalidesi olabilir mi? Eski o zaten değil. <laughs> Allah razı olsun dedem biraz dinlesin. Çorumda meydan kuruldu. Divan. Bütün peygamberler geldi. Sahabeler bir tarafta. Mezhep sahipleri bir tarafta. Elbiseleri ayrı. Piran'dan bir tarafta. Kadın evliyalar da arka tarafta. Büyük bir divan. Ortada böyle bir var. Nevşehirli Mahmut oğlu Abdullah Müfüz diye çağırdılar. Kim çağırıyor dedim? Rahmeten dil alemin Muhammed Mustafa çağırıyordular. Hemen boşa boşa geldim, bir biraz şöyle kaldım. Ama Resulullah Efendimiz ayağa kalktı, ayağa kalkınca Florens lambası gibi bütün orada sahabeler de, peygamberler de hepsi de Resulullah Efendimiz'in şekil aracı oldu. Hepsi nurlandı oturdu o oradaki rahleye, o icazet kağıdı orada. Evladım bunu mu istiyorsun dedi, yüzlüğü beraber gösterdi, vurdu. Allah'ın Resulü bana evladım dedi, bana bir kelleme aldı, bir şekilde oldum, zerre, zerre kayboldum. Bütün kainatta yok oldum. Kadınlar da sünnet olur, kadınlar da. Yok hocam böyle bir şey görmedik, biz Türkiye'de olmuyor. Evet biz tabii size hadisler naklediyoruz. Ee, bazı şeyleri çok açık anlatamıyoruz. Medine'de Medine'de sünnetçi kadın varmış. Sünnetçi kadın. Ümmü ümmatiye, Ümmü cariyeleri kadınları sünnet edermiş Medine'de. Diyor ki sünnet et de diyor. Tam diyor keseceğin yerin dibinden kesme diyor. Erkeğini de düşün diyor. Erkeğini de düşün diyor. Evet <laughs> Kadınların bazısı biliyorsunuz, ne yapsanız erkekleri baştan çıkarıyorlar, her toplulukta var, siz ona fahişe diyorsunuz, sanat ediniyor bunu, sonra da ağlıyor kadın, karşılaştığınız zaman ağlıyor, İstemiyorum ama diyor, şöyle diyor, böyle diyor, bunun nedeni ne olabilir, nedenlerden birisi bu olabilir, kadın namuslu ama duramıyor, evet duramıyor. Erkekler çok uyanık olmalı, karısına çok dikkat etmeli. Bu bazen kadının yaratılışından oluyor. Kadın, karını, kadının ö, üreme organında, yapısında bazı kadını, bu nadirattan olur ama oluyor. İşte o fazla kısmı kestiriyor Peygamberimiz ki kötü yollara düşmesin diye. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem su diyemem, su o Muhammed Mustafa ekmek diyemem, ekmek durdum bayatlar. Muhammed Mustafa çok leziz bir yemektir diyemem çünkü yemek durdun ekşir. Muhammed Mustafa'nın müşakrı yoktur. Muhammed Mustafa, Muhammed Mustafa'nın ben hiçbir varlık yoktur. İmam Rabbani Kudüs sırrın buyurdu gibi. Muhammed Mustafa eşittir Allah. A. Allah a. Bir etikemi var farklı olarak. O kadar.